Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var. Tempolu ve bol gollü bir maç izlemeyi umuyoruz. Stadyumdaki coşkunun ekranlarınıza kadar yansıdığını düşünüyorum.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Xavi, Barcola ve bu pas rakibe gidiyor. Xavi, Ronaldo topu aldı. Bu müdahaleyle rakibin tehlikeli pozisyonunu sonlandırıyor. Jonathan David. Manchester City topu rakipten kazandı. Ronaldo ani bir fırsatla rakip kaleye ilerliyor. Şut şansı devam ediyor. Bu şut kaleciye takıldı. Ve bu topta pek zorlanmıyor. Jonathan David. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo oradan gol atabilir. Hakem yardımcısına uydu ve offside'ı verdi. Xavi. Yerinde müdahaleyle topu kesti. Musiala. Şimdi Musiala. Ve topu karşı takıma kaptırdılar. Xavi. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Son. Son vurabilir. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Dikkatsiz davrandı ve top dışarı çıktı. Kaka. Musiala. Topu alan Beckenbauer. Ve Musiala topu aldı. Xavi. Jonathan David. Manchester City topu rakipten aldı. Baumgartner. Jonathan David. Jonathan David. Normal sürenin bitmesine son yirmi dakika. Xavi. Manchester City pozisyon üretme çabasında. Pası gördü ve kesmeyi başardı. Ve top hala oyun alanında. Kaleci çok yakın mesafeden reflekslerini konuşturdu.
Saliselik bir reaksiyon verdi diyebiliriz. Başka türlü bunu kurtaramazdı.
Jonathan David. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Şut çekme fırsatı devam ediyor. Ve gol geldi. Skordaki eşitliği bozdular. Son anlarda galibiyet için avantaj onlarda.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Maçın son bölümünde çok kritik bir gol atarak öne geçtiler. Baumgartner, Ronaldo. Manchester City son dakikalarda beraberlik golünü bulmak istiyor. Bir ham ve hakem mücadeleyi bitiren düdüğü çalıyor. Manchester City karşılaşmanın kaybeden tarafı oluyor.
Açıkçası bugün kadro kalitelerini sahaya hiç yansıtamadılar. Oyun planını da iyi uygulayamayınca yenilmekten kurtulamadılar.